Hadi. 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 Altı gidiyor mu? bir gidiyor. Altı gidiyor. <laughs> altı gidiyor. Altı Altı gidiyor. Altı gidiyor. Altı gidiyor. Altı gidiyor. Altı Altı Başka kazandı ya. Ya son anda ya. İçin. Çıktı öyle ama ben başta. Sonra şey yapalım. Evet değerli yarışçalar. Ya sonunda ya yayın sonunda. Sonra başta bir yeri sonra avcaya gel. Bana da alalım. Tu Victory. Ahmet Çelik'le kazandı. Ben alamam ben Victory'e diyorum. Bak nasıl sürüyor bak. Heh bak bak kameramda bak. Kaç numara geldi? Kim geldi? Bak nasıl sürüyor artık. Kim geldi? Sen bu işi biliyorsun bak. Sen oyna oynayamıyorsun. Sen oynayamıyorsun. Sen Sen işin kurdu olmuş. Sayın Ayşegül Kurtel'in iki numaralı Call to Victory Neyse bir sonraki yarış başlıyor. başlıyor, başlıyor. başlıyor. Boş ver. Tamam, sen daha kendini dağıtınca.